Yunus, Efe, burada ne yapıyorsunuz oğlum? Savaşçı diyor bana. Zaten savaşçıyım lan. Benim savaşçı olmadık olduğumu sana zaten ben söylemiştim. Hala bana böyle laflar edecek kadar hürret veriyorsunuz insanlara. Lan, lan ne oluyor? Kanka ben Yunus, şarj bitti. Neyin şarjı? Aa, galiba bir yere ışınlanıyoruz ha. Oğlum burası neresi? Çınar, Yunus yok, Efe yok. Nerede bunlar lan? Canım şu dövmeyi dö dövmek istedi ya. Biraz döveyim. Oh oh oh, canıma değişin oh. Sen beni diğer oyunda dövmüştün. Oğlum ben buraya niye ışınlandım ya? Neyse şu Rumi'yi dö- döveyim de biraz. Biraz rahatlayayım. Oh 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 oldu ona oh. Biraz daha dövsem mi ya? Neyse. Biraz daha döveyim. Heh. Ya neyse zaten cana elli acıdım ya. Diğer Dumi'yi döveyim bari. Şimdi Yunus ve Efe nerede? Biz onlarla aynı yerde ışınlandık ve aynı yere ışınlanacağımızı sandım ben. Ama ya herkes ayrı ayrı yerlere yayıldı ya da herkes tek kişilik bir yere yayıldı. Neyse şu Dumi'yi dövmeye devam edeyim. Rahatlıyorum Dumi dövünce. Ya oğlum ben burada tek kaldım. İnşallah yanıma bir arkadaş gelir ya. Sadece o arkadaşlarım vardı. Efe, Yunus ve ben. Üçümüz geleceğin savaşçılarıydık. Oğuzhan da vardı. Galiba o da. O başka dünya öldü o. Silindi. Dumi çok kaşınıyorsun sen, ondan dövüyorum yani. Acıyorum biraz ama yine de dövüyorum. Bak bu acımam acı dövüş değil. Bu da hafif bir dövüşüm. Şükret Allah'a. Yani oyun diyeyim. Hatta şuradan biraz güç alayım ya. Bak şuradan ne alsam Dumi alayım. Bir tane güç alayım. Bir tane ulti alayım. Tamam tamam. Oho. Maşallah her şey yolunda gidiyor. Bunlar bana şimdilik yeter ama bunlar kendi kendilerini dövüyor ya. Bunlar du Dumiler kendi kendilerini dövüyor ya. Bana saldıracaklarını sanıyor ve ilerlemiyorlar. İlerleyen Dumi var senin nasıl? Siz bana mı konuştunuz oğlum? Bak şimdi ultiyi atıyorum he.
Bana karışan bu Dumi'yi öldürmem için iki saniye. Bir, iki. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Dumi. Allah'a dua et. Hadi bay bay.
天ない。
Dumi şu an G G oldu.
それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。
<laughs> Dumi. Gücümü şimdi sana gösteriyorum canım. Sana göstermeyeceğim. Şu gruba göstereceğim. Bu grup ölsün. Şimdi kim benim ölmemiş demişti ha?
天ない。
Kim benim ölmemiş demişti oğlum?
そ れぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質 量を押し出す。
Görüyor musunuz benim gücümü? Sizi yenebilecek kadar gücüm var. Tamam. Onu geçtim. Sizde var mı lan bu güç? Sizde olsaydı zaten şimdiye bu dünyayı bırakmazdınız. Daha beni de bırakmazlar. Gel lan buraya. Sen bana da vurdun değil mi? Bay bay hadi bay bay. Dobi bay bay. Ne oluyor lan? Dobi. Dobi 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 Dobi. Bay bay. Dobi. Diğer dünyada Allah de ki neyse neyse Allah onu cehenneme gönderecek. Çünkü o bana vuruyordu. Ben ona vurmadım. İlk başta o vurdu. İlerlerine vurma sebebim diğer geleceğin savaşçıları şehrinde bana vurmuştu. O yüzden vurdum. Şimdi. Ya çok yoruldum. Aslında biraz dinlenme asansörler yok. Seni öldürerek bay bay diyorum. <laughs>